Ama bu söylediklerin, Halid'in Malik'i öldürüp onun dul karısıyla evlenmesini haklı çıkarmaz. Seninle aynı fikirde değilim.
Bu konuyu uzattın. Şimdilik söyleyeceğim yaptığında haklı olduğudur.
En azından onu hemen görevinden alabilirsin. Çünkü kılıcını çekerken acele etti.
Görevden almak mı? Allah korusun. Allah'ın kafirler üzerine çektiği kılıcı kınına koyamam. Neyin var Ömer? Halid'e bu öfken neden? Eskiden aranızda bir sorun mu vardı? Yoksa Uhud'da yaptıklarını mı unutamıyorsun? Bu Halid Müslüman olmadan önceydi. Ve Halid Müslüman olur olmaz Resulullah onu ordumuzun başına geçirdi.
Vallahi aramızda bir sorun yoktur. Dayılarım Mahzum oğullarının soyundan olduğunu biliyorsun. Bu yüzden onu desteklemem gerekir. Ama Müslümanların menfaatini düşünüyorum.
Ben de öyle düşünürüm inşallah.